Şu çocuğum tam vurayım ya.
O SS'i atan dahi kim ya? Bakalım. Sen misin kanka?
Sana mı attım? Ben sana atmadım.
Özür diliyorum, özür diliyorum. Abi var ya şu an öyle bir damage'im var ki üf.
Üf üf. Kardeşim biz senin pozisyonlara nasıl girdiğini bildiğimiz için ses atmadık sana.
Tek atan daha söyle.
Yükle asol. Oynat abi.
Geliyorum.
Sedo'yu öldürmeye çalıştılar. Girişim başarısız oldu. Araziyim ben.
Aha gümledik mayını. Bak şimdi Morgana'yı nasıl kesiyorum Sedat, iyi izle.
İzliyorum abi.
Evet. Güzel.